القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
Efendim hocalar şöyle hocalar var, böyle hocalar var. Biz bunları gördük, dinden soğuduk. Acayip acayip laflar böyle ha. Şunları gördük, dinden soğuduk. Senin canın sirkeli istiyormuş, sen onun için dinden soğumuşsun. Senin canın sirkeli istiyormuş, sen onun için dinden ne yapmışsın? Soğumuşsun. Ekmekten soğumuyorsun, pastadan soğumuyorsun, köfteden, kebaptan soğumuyorsun, paradan soğumuyorsun, yattan kattan ne yapmıyorsun? Soğumuyorsun. Diyelim ki bir tane ev almaya kalktın, seni dolandırdılar. Bir ev almaya daha kalktın, seni dolandırdılar. Bir ev almaya daha kalktın, seni dolandırdılar. Gidip çadırda mı yaşıyorsun? Söyle. Söyle. Hayır. Bir araba aldın, yolda kaldı. Öbür araba aldın, takla attı. Öbür araba aldın, motoru yandı. Öbür araba aldın, tekerleği patladı. Öbür araba aldın, bir şey oldu. Ne yapıyorsun? Yayan mı geziyorsun? Bir daha arabaya binmiyor musun yani? Laf. Senin canın sirkeli istiyor, mevzu o. Hocam buyururdu ki, ya işte hocalar var şöyle böyle. Bir hanım buyururdu. Tabii şimdi o da kalmadı. Şimdi herkes her şey fabrikasyon. Şimdi her şey, şimdi her şey fabrikasyon. Acayip. Böyle hanımlar pirinç ayıklıyorlar mı şimdi? Var mı öyle bir şey? O annem rahmetli yapardı böyle tepsi. Tepsiye dökerdi böyle pirinci. Sonra söyleyin. Pirinç taş, pirinç taş, pirinç taş. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi öyle bir şey varmış, görüyor musunuz? Yok öyle bir şey şimdi. Pirinç taş, pirinç taş, pirinç taş. E abi pilav yapacaksın. Bak pirinç, ben pirincin o, o şeyin içinde, paketin içinde pirinç de var. Ne var? Taş da var. Ayırıyorsun abi sen yani bu pilav, düzgün pilav yemek istiyorsan ne yapıyorsun? Dişini kırmak, kırmamak istiyorsan, dişini kırmaktan çekiniyorsan ne yapıyorsun? Ayırıyorsun kardeşim, bunu da ayır. Ha Allah Allah, bu kadar biz ya sen, sen pirinçle taşı tanıyamıyor mu? Pilav bilen adam pirinçle taşı ayırabilir mi? Söyleyin. Ha ömrü boyunca pilav görmemiştir, bilmiyordur ne olduğunu, pirinç görmemiştir, taş görmemiştir. O adam, heh, sen de pirinç görmeyen, taş görmeyen Müslümansan, Müslümanlığın pirincini taşını görmediysen sen de ayıramazsın. O pirincin suçu değil, taşın suçu değil, benim suçum değil, o senin suçun. Sen pirinci taşı bilmiyorsan, dişini kırıyorsan sen, sen pirinç diye taş çiğneyip dişini kırıyorsan, o pirinçin ne olduğunu bilmemek kimin suçu? Söyle. Senin suçun, kimseye laf söylemesen yani.
Sen madem pilav yiyeceksin o zaman pirincin ne olduğunu ne yap? Öğren. Anlıyor musunuz demek istediğimi? Madem pilav yemek istiyorsun o zaman sen pirincin ne olduğunu ne yap? Öğren, dişini kırma. Allah Allah. Hem pilav, ben, ben pilavcıyım diyorsun, pilav yiyeceğim diyorsun ama pirincin ne olduğunu bilmiyorsun. Sonra dişini kırınca da pilava laf söylüyorsun. Pilava niye laf söylüyorsun kardeşim, Allah Allah yani. Sen kendi cahilliğine laf söyle. E sen de elhamdülillah Müslümanım diyorsun. Bu Müslümanlığın pirinci nedir? Öğren kardeşim, Allah Allah. Ondan sonra alıyorsun ağzına çakılı, dişlerini parçalıyorsun. Bana niye laf söylüyorsun ki ondan sonra? Anlatabildim mi arkadaşlar? Hocam öyle buyurdu. Bir hanım pilav yapacağı zaman pirinci taşı ne yapar? Ayırır. Sen de hocanın iyisini kötüsünü ayır. Doğru söyleyen hoca ile yanlış söyleyen hocayı ayır. İyi pirinç olanla taş olanı ne yap? Çerçöp olanı ne yap? Ayır kardeşim, ayır yani. Ayır. Sana kimse pirinç ol demiyor, taş ol demiyor ama hiç olmazsa pirinçle taşı ayıracak kadar bir kabiliyetin, kapasiten, bilgin ne yapsın? Olsun yani. O zaman dişini ne yapmazsın? Kırmazsın. O zaman midene zarar ne yapmazsın? Vermezsin. Ağzının tadını ne yapmazsın? Bozmazsın. Onun için arkadaşlar herkes dinini öğrenecek. Onun için herkes dinini ne yapacak? Öğrenecek. Din öğrenmek hocaların işi değildir. Din öğrenmek Müslümanın işidir. Din öğrenmek hocaların işi değildir. Din öğrenmek, söyleyin, Müslümanın işidir.